Ersel abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oyun konsolundan gördüğünüz gibi araba oyun konsolundan ş- e, parking yapacağız arkadaşlar. Evet, parking şuraya ayarladım ben ama Heh. Şimdi şuraya bizim girmemiz lazım. Önce vitesi arttırdım bir de. Şöyle mi girelim yoksa düz mü girelim? Düz gireceğim arkadaşlar. Ha, uğraştıracak galiba. Aa, şuraya şöyle şöyle yan girelim. Maske öyle de ya. Neyse, biz en iyisi düz girelim arkadaşlar. Düz. Aha, tamam. Tamam. Girdim arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Diğer park videolarının gelmesini istiyorsanız kanalı beğenip abone olmayı unutmayın ve bay bay.